İyi akşamlar sayın seyirciler. Maalesef haber bültenimizi büyük bir felaket haberiyle açıyoruz. Atlas Okyanusu'ndan yayılan nükleer serpinti Afrika içlerine doğru ilerliyor. Henüz doğruluğunu teyit edemesek de yerel halk, kaynağın hapis ismini verdikleri bir adadan geldiğine emin, ters giden bir deneyin bütün kıtayı karanlığa sürüklediğine inanıyorlar ve Kobalt şirketini sorumlu tutuyorlar. Geçtiğimiz günlerde Kobalt şirketinin Amerikan hükümetiyle ortak başlattığı Rust programı cezaevindeki mahkumlara ikinci bir şans vererek mahkumları Atlas Okyanusu'ndaki bir adaya sosyolojik amaçlı araştırma için göndermişti. Bütün bu felaketin Rust programıyla bir ilgisi var mı? Yetkililerden açıklama bekleniyor.
Yarın olmaz, hemen şimdi. Dayanacak halim kalmadı ki. Sen istersen vazgeç ama çok geç, bak dönüş yok geri. Beklemekle bulunmaz ki zincirlenen senin hayallerin. Görmüyorsun işte burada çürüttükleri, bu yaşam senin. İstiyorsan eğer geri kaçma, kendini, yok olan seni. Hayır demek zor mu bu kadar? Katlanmak, saklamak, kul olmak, söyle nereye kadar? Şimdi düşmezsem yollara, caddelere, sokaklara, başıboş meydanlara uyanırım şimdi. Düşmezsem yollara, caddelere, sokaklara, başıboş meydanlara, ne zaman Şimdi.
Philadelphia'da bulunan Kobalt merkez binası önünde yaşanan protestolarda iki protestocu Kobalt güvenlik çalışanları tarafından vurularak hayatını kaybetti.
Başıboş meydanlara
Kobalt neyi saklıyor?
Yarın olmaz.
Rust programına katılan mahkumların hayatta kalmak için birbirlerini katletmeye zorlandıkları belirtiliyor.
Yarın olmaz.
Şu an stüdyoda çok önemli bir konuğum var. Yaşananlara dair bizi aydınlatmasını umduğum Kobalt eski C E O'su Gordon Newman aramızda, hoş geldiniz.
Merhabalar, öncelikle iyi akşamlar.
Bir nükleer felaketten bahsediliyor. Bunun yanında yüzlerce insanın bir adaya kapatılarak resmen deney faresi gibi kullanıldığı söyleniyor. Bunlar doğru mu? Kobalt ve hükümet Atlas Okyanusu'nda ne yapıyor?
Ah, bu işin sonu böyle bitmemeliydi. Ben Kobalt'ı insanlığa hizmet etmesi için kurdum. Böyle Rust programı gibi bir sürü mahkumu bir tane adaya sıkıştırıp birbirlerini katledip durdukları bir proje için değil. Kobalt elementinin gücüyle insanlık sınırlarını aşacak, adeta gerçek potansiyeline ulaşacaktı. Bir adadan bahsediliyor ki bu doğru. bin dokuz yüz altmışlarda araştırmalarım için Sovyetler Birliği'nden kredi aldım ve Atlas Okyanusu'nda Angola'ya bağlı küçük bir adada çalışmalara başladık. Ancak biz insan üzerinde test yapmadık. Bugün yapılan benim suçum değil. Amacımız insanlığı hayal bile edemeyeceği uzak gezegenlere götürmek, ufkunu genişletmekti. Ancak insan ömrü bir yıldız bile göremeyecek kadar kısa ki ben bunu düzeltmek için çalışmalarıma başlamıştım. Yıldızlara ulaşmaya çok yakındık. İnsanlık kendisini dünyaya mahkum eden duvarları yıkmaya hazırdı artık. Ancak Avrupa'da başka bir duvarın yıkılışı bütün çalışmalarımızı mahvetti.
Seyircilerimizin kafasında daha fazla soru işareti oluştu sanki.
Ben ideallerine güvenen ve onlara inanan bir bilim insanıyım. Hiçbir zaman kendimi bir şirket C E O'su olarak tanıtmadım. bin dokuz yüz altmış bir yılında insanlık olarak kaderimizi değiştirebileceğini umduğum bir keşif yaptım. Matematiksel kanıtlamalara ve uzun kimya derslerine burada girmek istemiyorum. Ama özetlersek kobalt elementinin uzay seyahatlerimizde itici bir güç olabileceğini keşfettim. Hedefim insanlığın uzay yolculuğunu mümkün kılabilecek buluşlara imza atmaktı. Ailemden bana kalan sermaye ile Kobalt ismini verdiğim şirketimi kurdum. NASA'ya bağlı bilim otoriteleri benim çalışmalarımı saçmalık olarak nitelendirdiler. Ben insan ömrünü uzatmaktan, uzay seyahatlerinden bahsediyordum ancak onlar soğuk savaşla çok meşguldü. Ve uzay yarışındaki tek otoritenin NASA olmasını istiyorlardı. Amerikan hükümeti kendisi dışında bilimsel çalışma yapanlara kapıyı tamamen kapatıyordu.
Risk almak zorundaydım. bin dokuz yüz altmış üçte K G B bana haber yolladığında iki kez bile düşünmedim. Kızıllara güvenmemem gerektiğini öğreten ülkem bana sırtını dönmüştü. Ben de yüzümü Kızıllara döndüm. Moskova'ya olan ziyaretimde bana inanan ve çalışmalarıma dair şaşırtıcı şekilde fazla bilgi sahibi olan insanlarla tanıştım. Bana çalışmalarımı fonlamak istediklerini, hatta kabul edersem bunu Sovyetler Birliği'nin sınırları içerisinde yapmamı teklif ettiler. Ben aptal değilim. Uzay yarışının en kızgın yıllarında Sovyetler'de çalışan bir Amerikalı, C I A bütün dünyada kendisine rakip gördüklerine yaptığı gibi bana da bir mermi ayırırdı elbet. Güvenlik kaygımı belirttiğim komiser odadan ayrıldı. Yaklaşık bir saat sonra elinde bir haritayla döndü. Haritada Angola sınırları içerisinde Atlas Okyanusu'nda bir ada işaretliydi ve hayatımda aldığım en büyük teklifi yaptı. Sana bir ada veriyoruz Gordon, dedi bana. Yanına en güvendiğin insanları da al. Her şeyi biz karşılayacağız. Sana tesisler kurabilir ve seni koruyabiliriz. Ancak hayatın üzerine bize bir söz ver. Bizi yıldızlara götürebilir misin? Gelecek yıllarda dilimden düşmeyecek olan o cümleyi ilk kez o odada söyledim. Da tavarış. Yani evet yoldaş. Sovyetler'de geçirdiğim yıllarda çalışmaları hızlandırdık. Bir Sovyet mühendis ekibi adayı Sovyet mimarisinin güzelliğiyle tasarladı. Otobüs durakları, bilim insanlarının kalacakları binalar, su altı, yeraltı ve yeryüzü araştırma tesisleri. Bu küçük ada benim cennetim olacaktı. Bütün dünyadaki insanlığın en ileri beyinlerine bir çağrı yaptım. İki hedefimiz vardı. Birincil olarak bir uzay programı. Sovyetlerin kendi yürüttüğü bir uzay programı vardı evet. Ancak Merkez Komite uzun vadede bize güveniyordu. İkinci hedefimiz genetik araştırmalar üzerineydi. Uzay programımızı mümkün kılabilmek için insan ömrünü uzatmamız, hatta ölümünü geciktirmemiz, bunu başaramıyorsak bile insan hücrelerini kopyalayarak istediğimiz zaman bunun yeniden üretilmesini sağlamaktı. Bunu başarırsak uzaya gönderdiğimiz öncüler ömür sınırına takılmadan uzun yolculuklara çıkabilecekti. Çalışmalarımın basit taslaklarıyla beraber bir çağrı videosunu gezegenin en değerli akıllarına gönderdim. Dönüşler heyecan vericiydi. Gezegenin en iyilerini kobalt çatısı altında topladık ve Atlas Okyanusu'na doğru yola çıktık. bin dokuz yüz yetmiş yılında adaya vardığımızda Sovyet mühendislerinin inanılmaz hızla yarattıkları bir medeniyetin ortasına düşmüştük. Uçağımız havaalanına indiğinde bir Sovyet mühendisi bize adayı tanıttı. Angola'daki devrim gerçekleştikten sonra Sovyet ordusu adaya zaten askeri bir üs kurmuştu ama ada gayet zengin maden yataklarına da sahipti ki bizim için en önemlisi adada bulunan kobalt kaynağıydı. Adada bir kömür reaktörü ve su üstü petrol platformu vardı. Bunlar Angola hükümeti tarafından kurulmuştu.
Adanın kaderinin bizimle buluşacağı kesinleşince tedarik hatları yer altına çekilmişti. Bütün ada yollar ve yeraltı tren istasyonlarıyla birbirine bağlıydı. Havalimanından kalacağımız küçük mahalleye doğru giderken artık eski dünyayı geride bıraktığımı biliyordum. bin dokuz yüz altmış dokuzda ülkem Amerika Ay görevini başarıyla tamamlamış ve uzay yarışını kazandığını ilan etmişti. Sovyetlerin elindeki son ve gizli koz olarak biz vardık. Bana güvenmekte haksız da sayılmazdılar çünkü onları Mars'a götüreceğime dair büyük bir söz vermiştim. Birçok milletten çalışanlarımızla adada işe koyulduk. Öncelikle kobalt genetik ve uzay araştırmaları olarak ikili bir sistem kurdum. Benim gözdem her zaman genetik bürosu olmuştur. Bu büronun gerçekleştirdiği işler insanlık tarihinin motoruna kömür atmıştı adeta. Yeniden canlandırma programında bitkilerde ölmüş hücreleri canlandırmanın bir yolunu bulmuş ve adanın vahşi yaşamındaki canlıları içine alacak şekilde deneyleri genişletmiştik. Uzay araştırmaları da boş durmuyordu tabii ki. Fırlatma rampası şekil almaya başlamış ve uzay görevleri için roket üretimlerine başlanmıştı. İnsanlık ölüm belasıyla dans etmeye başlamıştı artık. Hep hayalini kurduğum ilerlemeler benim yönetimimde kaydediliyor. Bu küçük ada gezegeni sırtında taşıyordu adeta. bin dokuz yüz doksan yılına yaklaşırken çalışmalarımızın meyvesini toplamaya da çok yakındık artık. İlk test fırlatmasına yaklaşıyorduk. Sovyetler Birliği'nin geçirdiği zor günler bizi de etkilemişti. Hazineden aldığımız fonlar kısılmıştı. Ancak insanüstü çabalarla fırlatma günü belirleme noktasına kadar geldik. Genetik araştırma birimi insan üzerinde test yapmak için benden izin istemişti. Erken gördüğüm için izin vermemiştim. Mars'a göndereceğimiz insanlı görev hem bizim kredimizi arttıracak hem de genetik araştırmalara daha fazla kaynak ayırabilmemizi sağlayacaktı. Sovyetler Birliği'ni tekrardan dünya statükosunun başına yerleştirebilirsek alacağımız kredileri, imkanları hayal etmek bile mümkün değildi. Başta dediğim gibi biz dünyanın duvarlarını aşamadan Avrupa'da bir duvarın yıkılışı bizi resmen bitirdi. Sovyetler bütün fonlarımızı kesti ve askeri korumamızı da kaldırdı. E artık son günlerini yaşıyordu onlar da. Dünya tarafından adada yapılan bilimsel ilerlemenin fark edilmesinden korkuyordum. Ölümsüzlük bir tek astronot ömrünü etkilemiyor ki. Keşfettiğimiz teknolojiler yanlış ellere geçerse bize zorla ürettirecekleri ölümsüz askerler, askeri teknolojiler dünyanın sonunu getirebilirdi. bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin çözülmesiyle Angola'da bize kaynak ayırmayı bıraktı ve yalnız kaldık. Kobalt olarak adadaki son etkimiz araştırma üslerimizi sabote etmek oldu. Korkumuz bizi yenmişti. Her şeyi gizledik ve yok ettik. Bütün ekip adadan ayrıldık. Yıllarca emek verdiğimiz, hayatımı verdiğim bilimsel çalışmalara, bilimsel birikimleri bırakmak zorunda kaldık. Bana soracak olursanız insanlık ölümü yenmeye hiç bu kadar yaklaşmamıştı. Hani belki biliyorsunuzdur, bir şair diyor ya, ne ölümden korkmak ayıp ne de düşünmek ölümü. Tam da o noktaya gelmiştik. Artık ne korkuya ne de ölüm gibi bir şey düşünmemize gerek kalmayacaktı. Ki her şey ters gitti.
Bugün olanların sorumlusu kim? Siz ayrıldıktan sonra adada neler yaşandığına dair bir bilginiz var mı?
Tabii ki ancak ailelerin içini rahatlatacak bir bilgiye maalesef sahip değilim. Tam tersine öğrendiğim korkunç şeyler var. Bildiğiniz üzere Hükümet Sosyal Araştırmalar Fonu cezaevindeki mahkumlara, tırnak içinde söylüyorum, ikinci bir şans vermek için onları RUST programına yönlendirmişti. RUST yani Repopulation Unit Survival Test olarak bu kısaltmayı açabiliriz. Bu testte mahkumlara doğal ortamda insan medeniyetinin nasıl tekrardan kurulabileceğine dair sosyal bir proje vaat edilmişti. Gerçekler bunu doğrulamıyor. Kobalt adayı bu test için şekillendirirken Amerikan ordusu hapis adasına Kobalt için Ar-Ge desteği sağladı. Öncelikle mahkumlar adaya getirilecek, Kobalt laboratuvarlarında genetik kodları kopyalanacak, amaç ise hapis adasındaki ölümsüzlük durumunu incelemek olacaktı. Mahkumlar adanın sahillerinde çıplak ve bilinçsiz bir şekilde bırakıldılar. Uyandıklarında önlerinde uçsuz bucaksız ormanlar ve benim zamanımdan kalan eski araştırma üsleri vardı. Birçok denek ilk geceyi geçiremeden adadaki vahşi yaşama tabiri caizse yem oldu diyebilirim. Daha becerikli olanlar ise gruplaşıp kendilerine sığınaklar bulmaya ve kamplar inşa etmeye başladı. Kobalt deneyin her adımını dikkatle izliyordu. Eskiden bana ve iş arkadaşlarıma ev sahipliği yapan mahalleye bir karakol bile kurdular ve burayı merkez olarak belirlediler. İlk gün vahşi yaşama yem olan denekler sahilde diğer gün tekrar uyandı ve ölümsüzlüğün insanlar için de geçerli olduğu kanıtlanmış oldu. Kobalt burada durmadı tabii. Denekleri silahlandırdı. Bunu yaparken adadaki nüfusun birbirlerini öldüreceklerini, grupların adanın sınırlı kaynakları için savaşacaklarını biliyorlardı. Bundan çok eminiz. Daha çok ölüm, daha çok bilgi demekti, daha çok done almaları lazımdı. Sanıyorum ki işler Kobalt'ın istediği gibi gitmedi. Mahkumların kolektif aklına yenik düştüler diyebiliriz. Denekler sadece birbirlerini öldürmüyor, sık sık Kobalt'ın araştırma üslerine de saldırı düzenliyorlardı. Adeta intikam alıyorlardı. <coughs> Amerikan ordusu denek nüfusunu azaltıp havadan yardım indirmeye başladı. <laughs> Denekler ise hava yardımının bir kısmını ele geçirmeye başlayınca korkulan oldu tabii ki. Gruplaşan bazı denek grupları ellerindeki silah ve insan gücüyle adadaki kobalt varlığı için büyük bir tehdit oluşturuyordu. Durumu düzeltmek için kobaltın parlak fikrini öğrendiğimde aklımı yitirecektim. Adayı nükleer bir başlıkla vuracaklar ve bütün deneyi baştan başlatacaklardı. Onlara göre bu gayet mantıklıydı. Sonuçta ada tekrardan canlanmaya dair bir fenomen içeriyordu. Dış dünyaya herhangi bir etkisinin olacağını tabii ki düşünmediler. Aldığım bilgilere göre denekler bu durumdan haberdar olmuş ve deney yirmi dokuzuncu gününe girdiğinde adada tanklar dolaşmaya, Amerikan Hava Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları uçmaya başlamıştı. Bütün deneklerin birleştiğine ve nükleer saldırıyı önlemek için adadaki nükleer füze silosuna bir saldırı düzenleyeceklerinden bilgim vardı. Afrika üzerindeki nükleer serpinti gösteriyor ki kobaltı durdurmayı başaramamışlar. Tahminlerime göre denekler, pardon ya denek deyip duruyorum, bilim insanı alışkanlığı olsa gerek, denek değil insan olduklarının farkındayım ama şu andaki durumlarına dair en güçlü tahminim sahilde uyanmayı ve bunları tekrardan yaşamayı bekliyorlardır. Buradan dünyaya bir çağrı yapmak istiyorum. Kobaltı ve Rust'ı durdurun. Durduramıyorsanız bunları birine anlatın.